Şeytan Köprümüzün tam yapım tarihi bilinmemektedir. Ee, köprünün üzerinde yer alan haç motiflerine baktığımız zaman e, Osmanlı ya da e, Bizans, erken Osmanlı ya da geç e, Bizans dönemine e, tarihleneceğini düşünmekteyiz. E, genellikle ismi neden şeytan diye e, bize en çok sorular geliyor. E, bunun sebebi şundandır. E, aslında gördüğünüz e, köprü bir köprü değil, su kemeri. Sille e, volkanik bir arazi üzerinde yer alıyor. E, volkanik tüflerin sertleşmesiyle meydana e, gelmiş kayaç yapıları Sille'de çok bulunuyor. Bu kayaç yapıları, bu kayaç yapılarının içerisinde de tuz minerali çok fazla. E, siz su bulmak için bir sondaj kazısı yaptığınız zaman bulduğunuz su ya tuzlu ya da kireçli oluyor. Bundan dolayı kullanabilir su kaynakları Sille'de kıt olduğu için Tatköy dediğimiz alandan temiz suyu temiz e, tem, temiz suyu künkler denilen borularla getiriyorlar. Şeytan köprümüzün üzerinden geçirip Sille'ye e, çeşmelere ulaştırıyorlar. Yani arkamızda gördüğümüz e, yapı bir köprü değil, su kemeri. Bunlara akuadük e, ismi veriliyor. E, tam tarihi dediğimiz gibi e, bilinmiyor. E, ismi ise neden Şeytan Köprüsü? E, büyük ihtimal dere yataklarında şeytanların e, üç harflerin çok görülmesinden kaynaklanıyor. Tabii bu ilerleyen dönemlerde e, bir efsaneye de e, e, mal olmuş bir köprü. E, efsaneye göre e, mimara sultan belli bir gün tayin ediyor ve bu gün içerisinde bu köprüyü bitirmesini istiyor. E, mimar çalışmaya başlıyor. Günler yaklaştıkça mimar bu köprüyü bitiremeyeceğini anlıyor ve kendisine bir şeytan görünüyor. Şeytan ona e, ben bu köprüyü sana ben sana bu köprünün yapımında yardımcı olurum ama benim söylediklerimi de yapacaksın diyor. E, şeytanla birlikte bunun e, inşasını bel, e, belirtilen günde bitiriyorlar. Tabii daha sonrasında mimar dönüyor. Şeytanın söylediklerini sürekli dinlediği için kaybedenlerden olduklarını, olduğunu anlıyor. Bundan dolayı şeytan bu köprünün yapımına yardım ettiğinden dolayı Şeytan Köprü ismi, Şeytan Köprüsü ismi verildiği düşünülüyor. Şeytan Köprüsü ismiyle Türkiye'de iki tane köprü bulunmakta. Birincisi buradaki köprü, Sille'mizdeki köprü, ikincisi ise Van'da yer almaktadır. Şeytan Köprümüz bir su kemeri. Daha önce belirttiğimiz gibi su kemeri olduğu için e, köprünün üst kısmı oldukça dar bir yapıdadır. E, insanlar günümüzde insanlar köprü mantığıyla hareket edip bunun üzerinden karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorlar. Bu büyük bir tehlikeyi arz ediyor. Düştükleri zaman e, canlarından olabilir. Buradan e, bu durumu da e, açıklamış olalım. E, bu üzerinden geçilecek bir köprü değil. E, yakınına gelip e, köprüyü uzaktan e, görebilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.